Ben öldükten sonra adımın anıldığı yere gelirim. Adımın anıldığı yerden haberdar olurum. Şimdi bizler burada Peygamber Efendimiz'den bahsediyoruz. Hazreti Muhammed dediğimiz andan itibaren içimizden getirdiğimiz salavatlar, açıktan getirmiş olduğumuz salavatlar ne oluyor? Peygamber Efendimiz'e direkt gidiyor. Peygamber Efendimiz yine bir hadisinde buyuruyor ki ben öldükten sonra kim bana salavat getirirse, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Kim bunu söyler?
Bu videoyu hiç unutmayacağım. Çünkü çok önemli. BiHasbihal için belki de dijital ortamda ilk atılan adımlardan bir tanesiydi. İlk videomuz neydi? Az önce izlediğiniz gibi salavatın önemi. Bizler sizlere güzeli en güzel şekilde anlatmaya devam edeceğiz. Güzel insanlar, 3 ay önce BiHasbihal edelim dedik. Az önceki izlemiş olduğumuz video ile başladık. Ama ne güzel başladık. BiHasbihal ailesi artık 1001 güzel yürek. Her yorum, her izlenme, her destek hepsi bu hikayenin bir parçası oldu. Sizlerden aldığımız etkileşim ile bugün tam 3 ayda 1001 aboneye ulaştık. Öncelikle bizleri izlediğiniz ve desteklediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum diyorum ama burada kendi adıma teşekkür etmiyorum sizlere. Biz BiHasbihal ailesiyiz ve bu aile adına bugün sizlere teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu da bana nasip oldu. Rabbime şükürler olsun. Güzel insanlar, bizler bu yola çıkarken amacımız bir kişinin gönlüne dokunmaktı. Ama gördük ki Rabbimize şükürler olsun ki bir kişiye değil birçok kişinin gönlüne dokunmaya başlamışız. Sizlerin bizleri izlemesi ve desteğiyle eminiz ki kalbine dokunacağımız daha birçok insan olacak. Bizler sizlere güzel olanı güzel bir şekilde anlatmak için elimizden ne geliyorsa yapmaya devam edeceğiz. Mehmet Göçmez ile İslam'ın inceliklerini, Esra Özdemir ile değerli yolculukları, Sabrizade ile Hikaye Buya bölümlerimizi, Mehmet Nuri Yazıcı ile ayetlerin dilinden Kur'an iklimini, Ahmet Bayrak ile unutmamamız gereken tarihimizi sizlerle her daim paylaşacağız. Güzel insanlar, yalnız bu kadarla da kalmayacak. Çok değerli konuklarımız olacak. Sizlerin yakından tanıdığı konuklarımız ile tarih, ilim, şiir, felsefe ve birçok şey konuşacağız. Ve son olarak da küçük kardeşlerimize unutamayacakları bir takım sürprizlerimiz olacak. Biz sizlere ilimi, Güzeli ve doğruyu anlatmaya her daim gayret edeceğiz. Şimdi hedeflerimiz daha da çok abone, daha çok yorum, daha çok beğeni ve bunun içerisinde de sizlerin desteğinizi istiyoruz. Sizlerden istediğimiz videolarımızı izlemeniz, paylaşmanız, yorum yapmanız ve beğenmeniz. Ne kadar çok izlenirse bu dijital ortam algoritmasında o kadar çok öne çıkacağız, o kadar çok kalbe ulaşacağız. Kanalımızı arkadaşlarınız ile paylaşmaya devam edin. Sevdiğiniz insanlara önerin. Beğenmeyi, yorum yapmaya devam edin. Hatta yorumlara katılabilirsiniz de. Bir hasbihalimiz orada da devam etsin. Bizleri sadece YouTube'dan değil, diğer sosyal medya sayfalarından da takip edebilirsiniz. Hatta bizlere sormak istediğiniz bir şey var ise soru@bihasbihal.com mail adresinden de bizlere iletebilirsiniz. Web sayfamız hazırlanmakta. Videolarını izlediğiniz arkadaşlarımızın köşe yazılarını orada bulabileceksiniz. Yarışmalarımız olacak. Yine web sayfamızdan, sosyal medya sayfalarımızdan bizleri takip edip katılabilirsiniz. Çok güzel hediyeler paylaşacağız sizlerle. Teşekkür ile başladık, teşekkür ile bitirelim. BiHasbihal ailesi bin bir güzel insan oldu. Her yorum, her beğeni, her dinleyen hepsi bu yolculuğun önemli birer parçası. Daha nice bir hasbihallerde buluşmak dileğiyle. Rabbim bizleri huzurunda huzur bulanlardan eylesin. Vesselam.